Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sesim birazcık yankılı sanırım, şu an fark ediyorum bunu. Çünkü banyomdayız ve çünkü cilt bakım rutinimi çekeceğim bugün. Dün gece gerçekten çok geç saatte uyudum. Ve sabah da çok erken kalktım. Benim böyle bir rahatsızlığım var gerçekten. Hani belli bir saate kurulmuş gibi uyanıyorum. Kaçta yatarsam yatayım ve bu gerçekten hiç güzel bir şey değil. Yani erken kalkmaya çok alışığım. O yüzden geç yattığım günlerde böyle vücudum şişiyor, göz altlarım kararıyor falan şu an gördüğünüz gibi. Yani bugün böyle bir gün ve böyle yorgun uyandığım için de tembellik yaptım. Şu an saat 12 ve ben yüzümü daha yıkamadım. Hala yatıyordum falan. Ve dedim ki madem yüzümü bu kadar geç yıkayacağım, sabahın köründe değil, bunu videolayayım. Çünkü söz vermiştim. Gece cilt bakım rutinimi de çekeceğim ama şu anda gündüz cilt bakımı rutinimle baş başayız. Dişlerimi fırçaladım sadece. Onu dahil etmiyorum. Yani hepimiz aynı şekilde yapıyoruz. Saçlarımı böyle bir deli topuzumuzu yapalım. Evet, topuzumuzu yaptık. Çok da kötü olmadı. Işığımın kablosu musluğumdan geçiyor. Ölmeyelim, elektrik çarpmasın. Tamam. Tabii ki de yüzümü yıkayarak başlayacağım. Yüzümü yıkarken ben Foreo kullanıyorum. Bu normal ciltler için olan pembe. Ay ne güzel. Çok güzel kokuyormuş. Ben sabah akşam yüzümü Foreo ile temizliyorum zaten. Bunu senelerdir bas bas bağırıyorum. O yüzden çok fazla hakkında konuşmayacağım. Daha önce hassas ciltler için kullanıyordum. Bu işte Bluetooth özelliği falan da olan Luna 3 olması. Evet. Foreo Luna 3. Tamam. Bunu kullanıyorum. Önce bir yüzümü ıslatayım. Islattım. Foreo'mu ıslatıyorum. Suyumuzu boşa akıtmayalım. Ben yüzümü yıkarken aylardır Vichy'nin Normaderm Vichy'ni kullanıyorum. Şöyle <laughs> göstereceğim. Bunu kullanıyorum. Şöyle ki bu akne meyilli yağlı cilt tipleri için. İçinde çinko, bakır, probiyotik, salisilik asit var. Bu neden beni çok etkilemişti? PR gönderisiydi. Şunu artık bir pompa böyle sıktım. Bunu eğer telefon uygulamasıyla yapmayacaksanız iki kere basmanız gerekiyor. Leke tedavisinde de iyi sonuç verdiği yazıyordu. Ben de dedim ki madem leke tedavisi oluyorum, bu ürünü kullanayım. Ya çok rahatlatıyor beni. Çok seviyorum Foreo'yu arkadaşlar. Şaka değil, reklam değil, hiçbir şey değil. Gerçekten <laughs> çok seviyorum. Böyle yumuşak bir şekilde yapmanız zaten yeterli oluyor. Ve hani içinizde hiç denememiş olanlar varsa ben en çok şu özelliğini seviyorum. Cildim artık benim Foreo'yu kullanmaya başladığımdan beri ve ben sanırım 3 senedir falan düzenli olarak sabah akşam Foreo kullanıyorum. Hani peelingi her gün yapamazsınız ve peeling, kil maskesi falan gibi şeylerden sonra yüzünüz böyle inanılmaz pürüzsüz olur ya.
Ama tabii ki her gün yapamadığımız için o ertesi günkü halini çok seviyoruz. Ama Foreo size onu her gün sağlıyor. Yani gerçekten. Hani mesela bazen harbiden bana highlighter'ımı falan soruyorsunuz ama yani çok standart şeyler kullanıyorum. Öyle highlighter'a abanmıyorum ama yüzüm gerçekten parlıyor yani. Ve yağlı bir parlaklık değil zaten şimdi. Rutinimizin sonunda siz de buna şahit olacaksınız. Ben bunu dakikalarca yapıyorum. <laughs> Çünkü verdiği hissi çok seviyorum. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Bunu telefon uygulamasıyla kullanmak bir tık daha iyi ama çünkü basılı tutmanız falan gerekiyor kapatmak için. Uygulamayla o size kendi ayarlıyor zaten. Güzelce duruluyorum. Yüzümü yıkadım ve her zaman kağıt havlu kullanıyorum. Çünkü ne olursa olsun ben havlulara hiç güvenmiyorum. Çok alakasız bir şey söyleyeceğim şu an. Lütfen tuvaletinizin sifonunu çekerken kapağı kapalı olsun. Yani her zaman tuvaletinizin kapağını kapalı tutun. Ben bunu bir 2 senedir yapmaya başladım ve inanılmaz bu bende takıntı haline geldi. Gittiğim her yerde <laughs> kapağı kapatıp sifonu çekiyorum. Çünkü şu anda tam hatırlamıyorum. Bunu bir yerde okumuştum ben ama hani kaç metre uzağa gidebildiğini bilmiyorum ama siz fark etmiyorsunuz. Sifonu çektiğinizde o sıçrayan su gerçekten çok uzaklara gidebiliyor. Burada her şeyimiz duruyor. Diş fırçamız, havlularımız. O yüzden bence ona özen gösterin. Ben çok özen gösteriyorum. Kırpmalar döküldü. Sonra yüzümü hemen tonikle siliyorum. Bu benim gündüz rutinim olduğu için ben daha hafif bir tonik kullanmayı tercih ediyorum. Kiehl's'ın Calendula'lı toniğini kullanıyorum. Herbal Extract Toner. Bu alkolsüz bir toniği. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. İçinde görecek misiniz? Şuradan göstereyim. Böyle çiçekler var. Çiçek yaprakları falan var. Çok hoşuma gidiyor. Pamuğa döktüğünüzde çok pis görünüyor. Bu arada bunu merdivenlerden düşürdüm ben. Bunun kapağı kırıldı. Bu beni bir tık üzüyor. Aa, hiç gelmedi çiçek. Çok azıcık <laughs> geldi. Çok üzüldüm, size göstermek isterdim. Şöyle ben böyle böyle yukarı doğru siliyorum her seferinde. Bu arada cilt konusunda ciddi takıntılı bir insanım. Yani çok öyle uğraşılmış bir cilt bakım rutinim yok gündüzleri özellikle. Ama hani şu ağır ağır hareketlere, işte aşağıdan yukarı silmelere falan her an dikkat ediyorum. Yani mesela gece diyelim ki ben uyuyakaldım ve 3'te böyle bir uyandım, yüzümü yıkamamışsam bile, ki bu çok nadir karşılaştığım bir durum. Kalkıp yüzümü aynı rutinle yıkıyorum, hani öyle söyleyeyim size. Boynunuzu da hiçbir zaman ihmal etmeyin.
Şuramda bir maşayla yaktım. Geçiyor artık. Bakın şöyle bir pis görünüyor. Normalde Foreo'dan sonra asla böyle görünmez ama bu içindeki çiçeklerden dolayı. Yani Foreo'dan sonra pamukla yüzünüzü sildiğinizde <clears throat> fark edeceksiniz ki pamuğunuz tertemiz kalıyor. Yani inanılmaz derinlemesine temizliyor. Sesim gitti. <coughs> Tamam, şimdi ben bu birazcık kendi işlevini yapsın diye bir tık bekliyorum. Ama çok da beklemiyorum. Çünkü neden? Hyaluronik asit kullanacağım. Bu videomu izlemediyseniz şu an buraya link bırakıyorum. Ordinary ürünlerini anlatmıştım. O yüzden çok kurutmadan hyaluronik asitimi kullanıyorum. The Ordinary'nin. Bunu zaten çok seviyorum. Çok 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 az kaldı. Bu beni çok korkutuyor. Maalesef ki şu an korona var. Kardeşim İtalya'ya gidemiyor. Ve uzunca bir süre alamayacağım. Ama kardeşimin gitmemesine tabii ki çok seviniyorum. Korona olmasına da çok üzülüyorum. Bunu güzelce böyle yediriyorum yumuşak hareketlerle. Böyle bütün yüzüme yedirdikten sonra, yani yaydıktan sonra da şu şekilde. Zaten yüzünüze sürdüğünüz her şeyi hani böyle böyle değil de daha böyle içeri içeri bastırarak uygulama yapmanız gerekiyor. Çok yorucu bir şey ama bence, yani kabul ediyorum. Hani böyle böyle sürüp hemen bitirmek daha kolayımıza geliyor her zaman ama ben artık bunu çok zor da olsa alışkanlık haline getirdim. Tamamdır. Bunun üzerine Cosmed'in C vitamini serumunu sürüyorum. C vitamini benim netlersek canım. Evet, yavaş yavaş netledi. Bunu kullanıp deneyip çok merak ettiğimi söylemiştim ve kullanıp deneyip size yorumlayacağımı söylemiştim. Bu videoya kısmetmiş. Gerçi dün bunu story'imde paylaştım. Sözümü hep tutarım. Bundan şöyle damlalıklı 1, 2, 3, 4 damla alıyorum. C vitamini gerçekten cildiniz için önemli bir adım. Gerek leke, gerek her şey. C vitamini vücudumuz için gerçekten çok yararlı, önemli. Ama C vitamini yüzünüze her zaman, yani gündüz rutininize dahil etmelisiniz. Gün içinde sizi koruması adına. Ama şöyle ki C vitamini kullanıyorsanız güneş kremsiz asla sokağa çıkmamanız gerekiyor. Ama zaten C vitamini kullanmıyorsanız da güneş kremsiz çıkmamanız gerekiyor. Ben yine aynı yöntemle Yüzüme iyice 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 yediriyorum. Bu arkadaşlar gerçekten yeni bir şey değil yani benim aylardır değişmeyen rutinim gerçekten ve cildimde çok büyük farklılıklar görüyorum. Yani lekelerim falan inanılmaz azalmış durumda. Ve elimde kalanı en son boynuma sürüyorum. Elimde ne kaldığının hiçbir <laughs> önemi yok. Daha sonra da yüzüme nemlendirici sürüyorum. Nemlendirici her zaman sürmüyorum aslında ama son zamanlarda bir yüzüm kurudu ki benim cildim yağlıydı biliyorsunuz ama artık bence doğru şeyleri yaptığım için cildimin o çirkin yağlı havası yok artık ve bu beni çok mutlu ediyor. Bu kremi çok seviyorum. Yine Kiehl's'ın Calendula serisinden Serum Infused Water kremi. Eğer cildiniz yağlıysa da normalse de bence bu ürünü çok seveceksiniz. Yani bence nemlendirmesi bayağı başarılı. Hani cildiniz kuruysa da sevebilirsiniz ama bir takviye yanında gerekebilir. Şöyle, ya yapısı çok güzel gerçekten. Şunu şöyle tırnaksız <laughs> parmağımla şöyle birazcık daha alayım. Şöyle alıyorum. Elimde güzelce ısıtıp. Ya bu kadife gibi yapıyor. Yani gerçekten ben <laughs> özellikle bu kremi sürdükten sonra makyaj yapmayı çok seviyorum. Cildimde çok böyle kadifemsi bir his bırakıyor. Baya baya seviyorum. Çok da güzel kokuyor. Güzelce bunu da yedirelim. Yine boynumuzu unutmuyoruz. Ben boynumun yaşlanmasından çok korkuyorum biliyor musunuz? Hani onun bir hiç çaresi yok ya. <laughs> Beni çok tedirgin eden bir şey. Zaten yaşlanma fobisi olan bir insan olduğum için. Bazen bunu düşünüp gerçekten daralıyorum biliyor musunuz? Çok saçma belki ama. Ve daha sonra göz çevremize geçiyoruz. Yine takıntılı olduğum bir konu. The Ordinary'nin kafein solüsyonunu kullanıyorum. <laughs> Solution diyecektim. Bunun içinde hem kafein var %5 miktarda, işte yeşil çay yaprakları bir şeyler bir şeyler daha var. Bu göz çevrenizdeki koyu halkaları zaman içerisinde gidereceğini vaat ediyor ve <laughs> inanılmaz şekilde yani böyle bir yarım saat içinde falan eğer çok şişse gözleriniz harbiden de o şişkinliği alıyor. Dehşet seviyorum bunu. O yüzden nemlendirmesi de fena değil ama ben üzerine bir takviye uyguluyorum. Yine linkini bıraktığım videodan detaylı şekilde içeriklerini falan anlatmıştım çünkü o videoda. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle bunu hiç sıkmadan yani hafif böyle 3 nokta bırakıyorum ama bu zaten koyduğum şey neredeyse bir damlaya falan denk geliyor. Bunu o yüzden çok seviyorum yani. Benim çok koyu halka problemim yok bugün uykusuz olduğum için. Hayır da neden değil mi yani? Sağlıklı uyuyup uyandığım bir gün çek bu videoyu. Kamerada böyle iyi görün. Ben bugünü tercih ederim. Böyle güzelce göz çevreme serçe parmaklarımla yumuşak hareketlerle bunu yediriyorum.
Bu güzelce emilsin. Ay, çok seviyorum. Gerçekten bu bir rahatlıyor gözlerim. Bu esnada da göz damlamı sıkacağım. Bu Roaccutane'dan sonra bende başlayan bir şey. Bilmiyorum hala sebebi o mu? Belki Roaccutane kullanmasam da hani böyle sonradan gelen alerjiler gibi bir şeydi, bilmiyorum ama tesadüf de olabilir yani. Roaccutane'dan sonra bir göz kuruluğu başladı bende. O yüzden Refresh'in gözyaşı damlalarını kullanıyorum. Bunu her sabah yapıyorum. Ve gözlerimi gerçekten <laughs> kendine getiriyor. Kiehl's'ın bir göz kremini kullanıyorum. Şu. Bu göz kremini de çok seviyorum. Bunun içinde de kafein var. Tekrar alırım dediğim ürünlerden. Şöyle yine çok fazla değil. Ben göz çevresindeki yağ butonuna çok müsait benim göz çevrem. Çok abartmıyorum. Ama göz çevremde dehşet bir kuruluk var. Yani mesela kafein solüsyonunu almadan önce bunun 2 katı kadar kullanıyordum göz kremini. Daha azı yeterli oluyor şu anda. Bunu da böyle güzelce yediriyorum ama bir az geldi şu an. Bu videoda her şey tersine mi dönüyor? Birazcık daha süreceğim. Uykusuzluktan ben, ya uykusuzken böyle emiyor yani. Mesela böyle günlerde gözaltı maskesi falan taktığımda inanılmaz <laughs> diye böyle çekiyor gözaltlarımı ve kupkuru kalıyor. Bu da bitti. Ve bilin bakalım ne oldu. Cilt bakım rutininin sonuna geldik. Hadi bir saçımızı açalım, bir insana benzeyelim. Bence çok sağlıklı bir görünüm elde ettim şu anda. Şimdi ben bu videoya her gün yaptığım böyle 5 dakikalık makyajımı da dahil edeceğim. Devam etmek için de dışarı çıkma saatini bekleyeceğim tabii ki. Şimdi hemen makyaj yapıp deli kızlar gibi evde oturmak istemiyorum. Bunun üzerine de zaten güneş kremi vesaire onları da konuşacağız. Her gün yapmadığım ama yapmadığım her gün kendime kızdığım bir adım. Şu an daha gelişigüzel toplayacağım. Zaten topuzum görünmüyor. Masaj adımı. Bu masaj adımını atladığımda gerçekten kendime çok kızıyorum. <laughs> Çünkü özellikle böyle yorgun olduğum günlerde hiç unutmuyorum yapmayı ama normal zamanlarda da bunu çok yapmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten cildimdeki renk eşitliğini inanılmaz kendine getiriyor. Ve böyle parlıyorsunuz. Masaj özelliğini tabii ilk Foreo'mu aldığım zaman uygulamadan yapıyordum. Tabii ki de artık hareketleri ezberledik. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Benim migrenim var ya, şuralarım çok ağrıyor. Bir de dişlerimi çok sıkıyorum. Bu inanılmaz dinlendiriyor buralarımı. Bir de yüz inceltmek için falan buralarımın üstünde daha çok duruyorum. Burada küçük daireler çizmenizi söylüyor kaz ayakları için.
Evet, makyajıma başlayacağım şimdi. Saçlarımı yaptım ilk önce ama bu bir hataydı bence. Şimdi toplamak durumundayım. Ve kırpma şekillendirme işi arkadaşlar inanılmaz zor bir şeymiş. Sırf bu yüzden düzleştirici alacağım. Düzleştirici araştırıyorum şu anda. Güzel, ince böyle bir düzleştirici bulmam lazım. Benim saçlarım pırasa gibi olduğu için hiç düzleştirici almadım hayatımda. Ama şimdi sevdim de bu arada kahkülü. Yani uzun süre kullanacağım. Bakalım, arıyorum. Varsa fikirleriniz bana yazın lütfen. Kullandığınız, memnun olduğunuz düzleştirici falan. Hemen geçelim. Güneş koruyucumu söyleyeceğim demiştim. Şimdi güneş koruyucu benim için hassas bir şey. Çünkü güneş koruyucu inanılmaz gözenek tıkayan bir krem türü ve direkt olarak siyah nokta, beyaz nokta ve sivilceye sebep oluyor. O yüzden ben güneş koruyucu kullanmaktan hep çok korkuyordum. Şu anda iki tane güneş koruyucum var. İkisini de düzenli olarak kullanıyorum. İkisi de muhteşem gerçekten. En hafifi bu. Kiehl's'ın Ultra Light Daily güneş kremi. Bu gerçekten bayağı güzel. Zaten su gibi dağılıyor. Bayağı bayağı iyi. 50 SPF bu, evet. Bir de şunu çok seviyorum. Bu Elile diye okunuyor bence ama bilmiyorum. Bunu da ben doktorum bana önermişti. O şekilde tanıştım bununla. Bu da 50 SPF. Bu eczane ürünü yani ama Kiehl's'a da çok güveniyorum gerçekten. Bu çok da güzel nemlendiriyor bence. Yani nemlendirici bir krem gibi. Bu daha su bazlı, daha hafif ama ikisi de hiçbir şekilde iritasyon sebep olmadı bende. Bugün bunu kullanayım hadi. Aslında öbürünü kullanacaktım ama yüzümü yıkayalı bir iki saat olduğu için hem de güzelce bir nemlendirmiş olalım. Çok almıyorum ben. Çok az oldu. Bayağı ama az sürerim güneş koruyucuyu. Şimdi grip makyajıma başlıyorum. Bu benim her gün yaptığım inanılmaz basit bir makyaj. Hiçbir şey yapmıyorum neredeyse. L'Oreal'in Glow Cherry'si. Bunu bence hepiniz biliyorsunuz. Ama kullanmadıysanız lütfen kullanın. Bu ışıltı veren renkli nemlendirici olarak geçiyor. Ben bunu kullandığımdan beri hiçbir şekilde yüzümde herhangi bir şey, yani fondöten falan kullanmıyorum. Bence inanılmaz ya. Şöyle gelişi güzel sürüyorum ve bunu ben elimle yayıyorum. İnanılmaz harika bir ışıltı veriyor. Şimdi ilk önce böyle bir alnıma, burun kenarlarıma normalde kapatıcı sürüyordum. Ama bununla tanıştığımdan beri sadece bunu kullanıyorum. Hem de kapatıcım ziyan olmasın <laughs> diye. Yani o kadar hafif bir ürün ki L'Oreal'in bu nemlendirme özelliği olan True Match fondöteni. Benimki Rose Vanilla 2R 2C rengi. Hani böyle her yere sürmezseniz bazı yerler parça parça durur ya. Bu fondöten gerçekten öyle değil. Şöyle birer nokta Yani kapatıcıyla kapattığınızda bir tek bu kadar doğal durur ama bu fondöten de gerçekten öyle. İnanılmaz seviyorum. Hem de kapatıcım çok çabuk bittiğinde sinirlerim bozuluyor benim. Bu çok iyi yani o yüzden. Böyle tatlı bir renk eşitliği veriyor. Bunu hep yapıyorum. Sonra göz çevremi kapatmak için de yine L'Oreal'in True Match kapatıcılarını kullanıyorum. Biri 3N, biri 4N. 4N'den ay her yeri sıçrattım. Şöyle bir nokta gibi bayağı az sürüyorum. Ben bu arada kapatıcı inanılmaz az sürme taraftarıyım. Çünkü bir tek bu şekilde doğal duruyor ve parçalanmıyor ve çizgilere daha az doluyor. Çünkü her şekilde çizgilere dolacak zaten. Ve bunu böyle yediriyorum. Bu arada bu fırçayı da çok seviyorum. Daha önce mutlaka göstermişimdir ama bilmiyorsanız Nascita'nın 136 numaralı fırçası bayağı iyi. Böyle bu kapatıcıyı ben ya belki 10 tane bitirdim bundan. Başka hiçbir şey kullanamıyorum. Bu tam benlik, çok incecik, çok güzel. Ve güzel de örtücülüğü. Evet, sonra Sephora'nın Glow Stick aydınlatıcısı var. Ah gitmiş, vahı kalmış. Bu birazcık böyle kirlidir ucu büyük ihtimal ama. Böyle şeffaf aslında. Ben bunu böyle kaşlarımın altına, şakaklarıma ve burnuma sürüyorum. Bunun aydınlığını çok seviyorum. Yani çok doğal duruyor. Sadece direkt ıslaklık veriyor. Ve fiyatı da çok iyi. 50 lira falan olması lazım. Bugün bir değişiklik mi yapsam? Aynı şey yapıyorum. Hadi bir de simli far süreyim bugün. Bu farı gerçekten çok seviyorum. Bobbi Brown'un Sparkle Eyeshadow'larından Silver Moon rengi. Böyle gümüşümsü çok güzel yansımaları var. Ve hani sadece ben bunu gelişi güzel sürüyorum böyle. Görebiliyor musunuz? Şu an gerçekten bilmiyorum ama <laughs> ben çok seviyorum bunun duruşunu. Yine ahı gidip vahı kalan Bobbi Brown'un Lip and Cheek'lerinden Rose 10 rengi. Şöyle mahvoldu. Dibi görünüyor. Bundan acilen bir tane daha yedeklemem lazım. İndirimde falan hemen kıstıracağım. Bu fırçayı da çok seviyorum. Bu da Nascita'nın 258 numaralı fırçası. Böyle krem allıkları sürerken çok rahat. Ben böyle hep yanmış gibi şuralarıma bol bol sürüyorum.
Şimdi aydınlatıcımı burnumun ucuna <laughs> sürmeliyim. Benefit'in bu paletini biliyorsunuz ama benimki kırık geldi bana. Kargoda kırılmış. Şöyle gösteremeyeceğim ama buradaki cookie aydınlatıcı. Bir şey söyleyeceğim. Bence bunun hiçbir şekilde muadili yok. İnanılmaz güzel. Teklisi sanki var bunun ama çok emin değilim. Eğer bir gün unutmaz da bakmaya gidebilirsem teklisi varsa mutlaka alacağım. Böyle birazcık da göz pınarlarıma. Şimdi ne ruj süreceğimi bilmiyorum. Son zamanlarda günlük olarak sürdüğüm çok rujum var ve bu beni gerçekten zorlayan bir şey. Çünkü hep taktığım tek bir ruj olur. Şu an birkaç tane var ama daha pembe bir şeyler istiyorum. Sanırım bunu süreceğim. Bu da Missha'nın Wishstone tintlerinden. Ama bunun adı gerçekten yazmıyor. Yani arkasındaki her şey Korece. Ben bunu Trendyol'dan bulmuştum. Bırakmıştım ama sonra ben de kaybettim. Size linkini bırakmıştım. Bulursam aşağı eğer isterseniz eklerim. Burada kullandığım bütün malzemeleri ekleyebilirim hatta. Ya bu gerçekten çok güzel. Asla çıkmıyor <laughs> dudağınızdan akşama kadar. Gerçekten çok seviyorum. Şimdi neden rimel sürmedim? Çünkü Shake and Glow sıkacağım. L'Oreal'in bu bildiğiniz cildi anında cam gibi gösteren sprey. Ve ben böyle kirpiklerimdeki rimel, kaşımdaki jel akınca sinirleniyorum. Hiç riske atmıyoruz. Çok seviyorum bunu ya. İnanılmaz seviyorum. Ve bulmak çok zor. Hemen tükeniyor her yerde. Rival de Loop'un şöyle birkaç maskarası var. Rossmann'larda satılıyor. Çok ucuz bir şey. Hemen bunu sürüyorum. Ben kaşlarımı doldurmayı sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum diyebilirim. Son zamanlarda da şu rimele taktım. Unlimited maskara L'Oreal'in. Çok güzel yani, inanılmaz seviyorum. Çok rahat. Şu bükülebilme olayı falan inanılmaz rahat. Hiç etrafa falan değirmiyorsunuz diyeceğim ama şimdi kesin değiririm. Ben rimeli böyle en çok kirpiklerimin dış köşelerine sürüp bırakıyorum. Makyajım bu şekilde oldu. Bence çok fresh, çok rahat. Hani hiç bozulmayacak falan bir makyaj gün içinde. Yakından. Ya keşke farım görünse ya. Farım görünmedi. Üzüldüm. Aynadan mı göstereyim? Dersiniz. Bakalım bilgisayar atınca belki görürsünüz. Kombinimi de hemen size göstereyim ama buradan göstermeyeyim. Arkası dağınık. Bu tişört kargodan biraz önce geldi. Şöyle peçi var üstünde. İnek desenli. Kemer falan takmadım daha. Altında şöyle bir pantolon.
Bu videoyu gün ışığında kapatmak istiyorum. Her şey çok değişecek. Ve videonun sonuna geldik. Bugün böyle sizinle cilt bakım rutinimi paylaşmak istemiştim. Zaten söz vermiştim. Cam falan açık şu an. Hava çok sıcak bu arada. Çok güzel. O yüzden benim sesimi şu an birazcık zor duyuyor olabilirsiniz. Neyse, çok uzatmayacağım. Hem böyle bu makyajımı da bana soruyordunuz aslında. Çünkü ben her gün gerçekten aynı makyaj yapıyorum. Çünkü makyaj yapmaktan çok sıkılıyorum. Ama makyaj yapmayı da seviyorum yani. Makyaj çıkmak istemiyorum. O yüzden de her gün bu makyajı yapıyorum. Sadece rujumun rengi değişiyor. Bunu bana çok soruyordunuz ama buna ayrı bir video ayırmak bence saçma olurdu. Ama en çok kullandığım, en sevdiğim ürünleri size bu şekilde göstermiş oldum. Hem cilt bakım rutinimi de görmüş oldunuz, hem de kombinimi <laughs> görmüş oldunuz yanında. Bence güzel bir video oldu. Bunun bu arada gece cilt bakımı rutinini de çekeceğim. Onu da büyük ihtimalle haftaya pazar günü yüklerim. Bu pazar olacak. Zaten her hafta pazar günleri kanalıma video yüklemeye çalışıyorum artık. Video ile ilgili yorumlarınız olursa, merak ettiğiniz bir şeyler falan olursa aşağıda benimle paylaşabilirsiniz. Ay bir de lütfen düzleştirici önerilerinizi bekliyorum. Gerçekten bakın kahkülümü şimdi fön makinesiyle yatırmam gerekecek. Çünkü biraz önce ortadan ayırmıştım. Şu an ortadan ayrılmak için inat ediyorlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yandaki küçük zile tıklamayı unutmayın. Benim videolarımdan haberdar olabilmek için. Eğer tıklamazsanız gerçekten bildirim gitmiyor. Benim takip ettiğim insanların bildirimleri bana gelmiyor mesela. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.